Şimdi kütlemizin 8 kilogramdan az olması gerekiyormuş valizin uçağa alınabilmesi için. Ama Aycan'ın valizinin kütlesi 9,08 kilogrammış. Tablodaki eşyalardan hangisini çıkarırsak diyor valizimiz uçağa alınır diyor. Şimdi ayakkabının kütlesini bulalım arkadaşlar. 9 ve 8 rakamlarını 10 üzeri eksi 1 ve 10 üzeri eksi 2 virgülden sonraki rakamlar olduğu için virgülden sonra 9 ve 8 yazacağız. Tam kısmında bir değer olmadığı için, yani 10 üzeri 0 birler basamağında bir değer olmadığı için burası sıfırla başlayacak. Ayakkabımızın kütlesi 0,98 kilogram oldu. Kitaba gelelim. Şimdi 10 üzeri 0'la yani birler basamağıyla başlıyor. 1. Virgülden sonraki ilk basamakta 10 üzeri eksi 1, o da 1 ile başlıyor. Burası da 1. 1,1 kilogramda kitabımızın kütlesi. Monta gelelim. 9 ve 5. Bu 9 ve 5 direkt virgülden sonraki kesir kısmındaki basamaklar. Çünkü kuvvetler negatif. O yüzden bu da 0 tam diye başlayacak. Virgülden sonra 10 üzeri eksi 1 gelir. Buradaki rakamımız 9. 10 üzeri eksi 2'yi atladığı için bir tane 0 koyuyorum. 10 üzeri eksi 3'te de 5 var. Tablete geldim. Rakamlarımız 1 ve 9. 10 üzeri 0 birler basamağıdır. Birler basamağına 1 yazdıktan sonra negatif kuvvete yani virgülden sonraki kısma geçiyorum. Burada arkadaşlar 10 üzeri 0'dan sonra 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 ve 10 üzeri eksi 3 şeklinde devam etmesi gerekiyordu. Ama 10 üzeri eksi 1 ve 10 üzeri 2, eksi 2 atlandığı için virgülden sonra 2 tane 0 rakamını koymamız lazım. 10 üzeri eksi 3 olan basamak da burasıdır. Buraya da 9 rakamını koyarız. 4 eşyanın kütlelerini bulduk. Şimdi doğal olarak biz valizden en ağır cismi çıkardığımızda valiz alınabilir. Yani aslında sorunun kısa bir çözümü var. Burada doğal cevap burada arkadaşlar kütlesi en fazla olandır. Karşılaştırdığım zaman 0 ile başlayan 0,98 ve 0,905 olan ayakkabı ve montu eleriz zaten. Burada kütlesi en ağır kitapla tablet var. Çünkü bunlar 1 ile başlıyor. Virgülden sonraki kısımlarını da karşılaştırmak için bakın şu birden sonra iki tane 0 attığımızda değerlerinin büyüklüğünü görebiliriz. Kitap 1,100 olduğu için tabletten daha ağır. Dolayısıyla kitap buradaki en ağır eşya. Çıkaracaksak kitabı çıkarmalıyız doğal olarak. Yani bizim cevabımız sorunun cevabı kitap olduğunu görebiliriz. Şimdi çıkararak da bunu doğrulayalım.
Valizimizin kütlesi 9,08'di. Buradan şimdi kitabı çıkarıyoruz. Kitap neydi? 1,1'di arkadaşlar. 8'in altına bir tane 0 atabiliriz. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. 8'den 0 çıktı 8. 0'dan 1 çıkmaz. Buradan bir onluk alacağız. Burası 10 olacak. 10'dan 1 çıktı arkadaşlar. Burası 9 olacak. Virgülleri alt alta hizalıyoruz zaten. 9'dan bir elde verdiğimiz için burada 9 yerine 8 kalıyor. 8'den 1 çıkarsa da 7 oluyor. Gördüğünüz gibi valizde kitabı çıkardıktan sonra 7,98 kilogramda olduğunu görebiliriz. Yani 8'in altına indiğini de doğrulamış olduk.